Merhabalar dostlar, 9 Temmuz 2025 tavan olan arkadaşlar hissemiz, bakın habere binaen büyük ihtimalle arkadaşlar tavan oldu. Aslında hani bu tür haberlerde genelde çok şişmiş hisseler, şişmiş hisse demeyeyim arkadaşlar, çok aşırı yükselmiş hisseler ki baktığımız zaman bakın 4. aydan şu ana kadar 3 ayda yaklaşık olarak nereden bakarsak bakalım arkadaşlar 6-7 kat artmış bir hisseden bahsediyoruz yaklaşık 3 ayda. Bu tür hisseler genelde böyle pozitif haberleri ters fiyatlayabiliyorlar ama bu hisse arkadaşlar anladığım kadarıyla pozitif haberi pozitif olarak nitelendirmiş. Hemen habere bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi 9 Temmuz 2025'te geldi arkadaşlar haber. Tavan tabi 10 Temmuz'da oldu, az önce yanlış söyledik arkadaşlar da. 18.38'de gelmiş gözüküyor kamu aydınlatma platformuna. ADS Gayrimenkul Yatırım AŞ sermaye artırımı işlemine ilişkin bildirim. Haberin şöyle içeriğine bakalım. Şimdi 9 Temmuz'da bunlar toplanmışlar. 1 milyar 8 milyonluk sermayelerini 5 milyar 40 milyona çıkaracaklar. %400 arkadaşlar iç kaynaklardan bedelsiz sermaye arttırma karşımıza çıkaran bir durum. Tabi dediğimiz gibi arkadaşlar bedelsiz neden küçük yatırımcının sevdiği bir durum, cebinden para çıkmıyor. Şirket demek ki sağlam ki dışarıdan herhangi bir finansmana ihtiyacı duymadan yatırım yapacaksa yatırımını arkadaşlar buradan karşılayacak. Demek ki borcu varsa buradan karşılayacak kabiliyete sahip diye düşünülebiliyor. Hayırlısı olsun bakalım inşallah arkadaşlar bol bol tavan diyeceğim ama neticede bir RSI'ne bakalım arkadaşlar. Bir negatif uyumsuzluk oluşmuş, haberiniz olsun. Ama bu illa yarın öbürsü gün düşecek anlamına değil arkadaşlar. Bu tür sert yükselişlerde yani dönüşlerde sert olabilir. Temkinli olmanızda fayda vardır diye söyleyeyim. İnşallah bol bol tavan gider. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Üye olursanız da memnun olurum. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.